Merhaba arkadaşlar. Seyahate tekrar çıktık. Bu sefer Portekiz Lizbon'a uçuyoruz. İki arkadaşımla birlikte çok uyguna bilet aldık. Gidiş geliş 5000 lira. 4 gün kalacağız Portekiz'de. Daha sonra dönüşümüzü yapacağız. Şimdi pasaport kontrole geçeceğiz. Saat 5'te uçuşumuz. Biraz sıra var. İzmir Havaalanı'nda pasaport kontrolden geçtik. Şimdi ikinci güvenlik kontrolünden de geçeceğiz. Arkadaşları bekliyorum. Vize işlemleriyle ilgili soracak olursanız arkadaşlar, bizim yeşil pasaportumuz olduğu için biz vize işlemlerine başlamadık. Direkt geçiş yapacağız. Şimdi ikinci kontroldeyiz. İnşallah buradan da sorunsuz geçeceğiz. Bagaj hakkımız yok. Uygun bilet aldığımız için öyle bir hak vermediler maalesef. Kalkış kapımız şu an açıldı. Kapıya doğru yönlendik. Çantalarda 3 kilo sınırı var. 3 kilonun üstünde olan çantaları Pegasus artık almıyor ama gördüğüm kadarıyla daha büyük çantalar taşıyanlar da var. Bakalım girişte nasıl bir işlem uygulayacaklar. Evet, kapı kontrolünden de geçtik. Şimdi artık uçağa bineceğiz. Ve ver elini Portekiz. Valla şu an çok heyecanlıyım. Bakalım <laughs> pasaport kontrolü ne yapacağız, hiçbir bilgim yok. <laughs> Umarım İngilizce ile ilgili çok fazla sınanmayız diye düşünüyorum. Sonunda aşağı indik. Ama kardeşim, yolculuk nasıl geçti?
Kardeşim senin sayende iyiydi.
Bundan sonrası karanlık. Ne yol biliyoruz ne iz biliyoruz. <laughs> Ne İngilizce biliyoruz ne Türkçe biliyoruz. Pasaport kontrol noktasına geldik değil mi?
Ayva yedik.
Çok da kalabalık. Şimdi Lizbon'da Taylor Swift'in mi ne konseri varmış. O yüzden çok kalabalıkmış. Otellerde doluluk oranı %98 değil mi?
Aynen.
Biz bir otelimizi çok kötü olduğu için iptal etmiştik. Yeni bir otel bulmakta zorlandık. Biraz pahalıya patladı bize. Bunların hepsini anlatacağım tabii size. Yarım saatte sıra bitti. Az bir şey kaldı kontrole. 10 saniye gibi bir sürede geçtim. Bir tane bile soru sormadılar. Çok hızlı geçtik. Şimdi diğer arkadaşlarımı bekliyorum. Ramazan da çok hızlı geçti ama Nuh geçemedi. Biz Ramazan'la aynı yerden geçtik. Nuh daha geçemedi mi? Soru mu soruyor? Soru mu sordu? Ne sordu?
Ne bileyim bir şeyler sorduk. Turist murist diyor.
Bu da bize hiçbir şey sormadı. Direkt mührü bastı geçtik biz. <laughs> Şimdi metroya bineceğiz. Buradan herhalde ya kart alacağız ya da jeton mu alacağız artık bilmiyorum. Buradan binip direkt bizim otelin orada varmış metronun durağı. Önünde inmeyi planlıyoruz. Güvenlikten yardım isteyerek bir tane bilet aldık.
2.30 bilet fiyatı yani.
1.80 de 50 ne? Vergi mi?
Herhalde, bilmiyorum. Kapılarımız açıldı ve girişimizi yaptık. Sonunda Portekiz semalarını görebildik. Yer altından çıktık şükür. Şimdi yolculuğa çıktığımızda da ilk demiştim. Biz bileti aldığımız sırada otelde tutmuştuk ama otellerin yorumları çok kötü olduğundan son 2 gün kala rezervasyonumuzu iptal ettik. Ve maalesef uygun fiyata otelde bulamadık. Onun nedenini de buraya gelince öğrendik. Taylor Swift miydi? Birinin konseri mi ne varmış? O konserden dolayı da otellerin %98'i doluymuş. Bu yüzden hem fiyatları arttırmışlar hem de oteller dolu olduğu için çok sıkıntı yaşadık. İlk gün bir hostelde, ikinci günde bir ev tuttuk. Orada kalacağız. Şimdi otele <laughs> rezervasyonumuz için check-in yaptık. <laughs> Konuşmamızı aslında çeksem çok güzel olurdu ama <laughs> tabii çekmedim. Anlaştık bir şekilde. 409 numaralı odayı verdi bize. Bir 5 avro depozito parası aldı anahtar için. Ayrıca 2 avro da ne almıştı ya?
Siktir lan. Bu yarrağını yersin.
2 avro da yatmak için vergi gibi bir şey aldılar.
Dedi bana ama.
Burada kalmak için bir gecelik 3000 lira verdik hacı.
İyi para vermişiz ya.
Ama mecbur verdik.
Yapacak bir şey yok. Ya euro.
Öbür otelde mesela 3 geceye 80 euro vermiştik. Değil mi?
Tabii.
Pizza söyledik. Oteldeyiz. 5 euroya pizza istedik. Bize gelen pizza şöyle bir şey.
Çıkıp dışarıda yesek daha iyiydi Allah aşkına.
175 lira.
175 lira. Nuh Sadıcım yarının planını yapıyor şu an. Günaydın gençler. Güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Açık büfe. Yani bence güzel. <laughs> Şu an şehir merkezine iniyoruz. Lizbon kartı alacağız. 44 euroymuş. 48 saatlik bir kart olacak. Müze ve tramvay, otobüs, metro bunların hepsini kullanmamızı sağlıyor bu kart. Bu arada burada bir market bulduk. Markete girdik. Fiyatlar çok uygun. Hani 0.50 cent, 0.49 cent falan su fiyatları var. Gelecek olursanız idareten yanınızda bulundurun suyunuzu, işte bisküvini bilmem ne. Geç saatlerde saat 11'de her yer kapanıyor, bulamayabilirsiniz. Burada bayağı sokak satıcıları var he. Ha, bunlar ustalar.
<laughs> Hello.
Şu ana kadar İngilizce bilmemenin zorluğunu yaşamadık. Değil mi? Yani şu güzel gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Kimseye de bulaşmıyoruz. <laughs> Yaklaşık 45 dakikadır yürüyoruz ve hala pazarı bitiremedik. Yani çok uzun bir pazar. Bu cadde olabildiğinde cazibe merkezi diye geçiyor. Evet, burada şöyle bir yapı gördük. Bu yapı El Salvador de Santa Sunta. 1902 yapımında bir asansörmüş. Meşhur natacılardan. <laughs> Evet. Şuradaki kuyruğu da görüyorsunuz. Bayağı bir kuyruk var. Buradan da nata alacağız. Ama önce şu Lizbon kartı bulmamız lazım bizim. Sonunda bir turist ofis bulduk. Lizbon kartı buradan alacağız. Burada haritalar da var. Bu haritalardan da alıp haritalardan da dolaşabilirsiniz. Lizbon kartı aldıktan sonra şöyle bir kitapçık veriyorlar. Bu kitapçığın içinde Lizbon'da bütün katedraller, müzeler, işte gezilmesi gereken turistik yerler var ve şöyle üstünde Lizbon kart yazanlar aldığımız kartla ücretsiz şekilde girebiliyoruz. Epey bir yürüyüş yaptıktan sonra kaleyi bulduk. İçeri giriş için yine bayağı bir sıra var. Sıraya gireceğiz. Thank you. Bilet 15 euro olmuş yetişkinler için. Kale turunu bitirdik. Şimdi Lisboa Story Center'a gidiyoruz. Şimdi Library Story'e geldik. Tabii yine Lizbon kartla giriş yaptık. Şimdi burayı bitirdik.
Verilen cihazı yerine yerleştirip kulaklığı astık ve çıkışa geldik. Girişte burayı söylemeyi unuttum. Biz Lizbon kart kullandığımız için buranın girişi 15 euro. Gerekir mi? Bence 15 euro vermeye değmez. Pizzacıya girdik. Menü istedik. Ortam böyle güzel. Kalabalık da bayağı. Menüde şöyle. Pizzalarımız geldi. Büyüklüğü gayet iyi. Doyurucu gözüküyor. Bu hamsili pizza. Hamsili pizza.
Bu iki kişilik.
İki kişilik mi?
Gerçekten.
<laughs>
Yani.
Ben de margaritalı söyledim farklı olsun diye. Pizzalarımızı yedik ve artık çıkıyoruz. 12,5 euro tuttu. Bir büyük boy pizza ve gerçekten doyuruyor.
Bak burada 1 euro bira.
Portekiz'e geldik de Şopar Mahallesi'ne girmedik demeyiz. Sanırım kaybolduk. <laughs> Şu an bir <laughs> 140'ı bulamıyoruz.
Aha oğlum aha ya. Aha burası ya.
Diyecektik ki Nuh buldu ya.
Aha buldum oğlum. Aha işte Periya.
Vallahi buldu. Adam ya adam. Vallahi buldu. Yaklaşık 45 dakikadır sokak ve <laughs> kapı numarası arıyoruz. Bir market alışverişi yapıp geldik. Neler aldık? Domates aldık. Yumurta, peynir, süt, hamburger aldık. Tavuklu, bir de inek hamburger. İnek hamburger yalnız. <laughs> Evet, çikolatamız da var. Yaptığımız bütün alışverişler kişi başı 15 avro tuttu. Günaydın arkadaşlar. Portekiz'in ikinci günündeyiz. Evde kahvaltımızı yaptık. Domates, peynir, ekmek. Bir de kahvemizi içtik. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Güzel bir katedral. 8 avro bir giriş ücreti mevcut. Biz Lizbon kart kullandık tabii burada. O yüzden avantajlı oluyor. Demek istediğimiz buydu. 3 günlük gezide 2 günlük kart aldık. Katedrale girmemizle çıkmamız arasında 3-5 dakika var. Çok bir dolaşacak yeri yok katedralin. Bitirdik, gidiyoruz. <laughs> Gidecek bir kıyamete, gidiyoruz alamete. Aman iyi. Bizim İstanbul metroları kadar kalabalık değil ya. Lizbon taraftarı coşuyor.
<laughs> Belém bölgesine geldik. Şurada ta ileride bir kale var. Belém Kalesi. Orayı gezeceğiz. Orası da Lizbon Kart'a ücretsiz. Mükemmel Belém Kalesi. Buraya kesinlikle gelmelisiniz. Deniz kenarı bir yer. Turistik. Güzel. Giriş kuyruğu. <laughs> Gençler, bu kuyruk biter mi? Bitmez. O kadar sıra bekledik. Tam ucuna geldik. Bilet almamız gerekiyormuş. Lizbon Kart'a şu biletleri veriyorlar. Giriş yapıyorsunuz. Yine ücretsiz tabii ki ama şurada. Hadi gelin kaleye girelim. <laughs> Kale turunu da tamamladık. Sıradaki turumuza gidelim. Nata yiyeceğiz. Şu meşhur tatlıcısı varmış buranın. Ramazan'ı kaybettik ve bulamıyoruz. Göremiyoruz da hiçbir yerde. İnşallah ortaya çıkar çünkü onda harita marita hiçbir şey yok. Nereye gideceğini de bilemez o. Aradan kaç dakika geçti bilmiyorum ama hala Ramazan'ı bulamadık ya. Abi çocuk kayboldu. İşte böyle zorluklar yaşıyoruz maalesef. Yani yabancı bir ülkedesin, dil bilmiyorsun. Sadece kendi planlamanla, haritayla gezmeye çalışıyorsun. İşte birbirinden koptuğun anda problemler başlıyor. Oğlum nasıl bekledin lan? Allah aşkına nasıl bekledin orada ya? Oğlum seni bırakıp gider miyim ben manyak? Bu güzellik bırakılır mı Portekiz'de ya? Şuna bak ya.
Kayboldum.
<laughs> Bir baktım karşıda armut gibi bekliyor. <laughs> Jeronimo Manastır. Yine uzun. Burayı da bitirdik. Başka yere geçeceğiz. Burada da bir sıra var.
Nata yemeği.
Bu sıraya da girebiliriz şu an. Meşhur Natacı'yı bulduk. Yine tabii ki sıra ve kuyruk. Ama bu kuyruğu kaçırmayacağız. Pastéis de Belém. Buraya geldiğinizde kesinlikle buradan nata yemelisiniz. Hello. 3.
Thank you. Natamızı aldık, gidiyoruz. Şimdi tatlı tatlı yemesi var. <laughs> Bak çıtırtıyı duydun mu çıtırtıyı? Sıcak mı? İkinci günde de başladığımız yere geri döndük ve artık dinlenmeye eve gidiyoruz. Günaydın gençler. Üçüncü günün toplanma aşamasına geldik. Nuh bize kahvaltı hazırlıyor. Yumurtamız var. Ayrıca <laughs> bir adet domates, bir dilim de peynir. Buranın insanları bu yokuşu nasıl çıkıyor acaba diyecektim ki o sırada tramvay geliyor. Demek ki bununla çıkıyor büyük ihtimalle. Şimdi bir kafeye oturduk. Tesadüfen bulduk. Nicola Lisbon diye bir kafe. Espresso ve Americano sipariş verdik. Kahveleri gerçekten mükemmel. Eğer denk gelirseniz bu mekana uğrayıp birer kahve içebilirsiniz. Kadınla anlaşamayınca kadın bana bira verdi ya. <laughs> Mekan burası. Mekan güzel. Bir deneyeceğiz bakalım. Bildiğin balık tadı bak. Biraz ağır. Santins'e geldik. Burası meşhur bir dondurmacıymış. Dondurma yiyelim dediler. Ücretler nasıl? Small 3.90. Medium 5.40.
He?
One Marabunta and vanilla. Şu Marabunta'yı bir deneyelim bakalım. Marabunta. <laughs> Nuh. Güzel güzel. Beğendim. Evet arkadaşlar, son yemeğimizi Time Out Market'te yiyeceğiz. Burası çok popüler bir mekan. Burada Portekiz ürünleriyle ilgili envai çeşit yemek bulabilirsiniz. Yerel yemeklerin hepsi burada var. Balık ürünleri tavsiye ediyorlar. Biz balık ürünlerinden yiyeceğiz. Görüyorsunuz. Turistik bir yer ve çok güzel.
Montemar. Karşıda Montemar lokantası diyeyim ben. Oradan yiyeceğiz. Yemeklerimiz 15 dakika içinde geldi. Somon, pirinç ve karides.
Bence bununla da doymazsan senin gözünü toprak
Ben doymam oğlum.
<laughs>
Ben balıkla doymayan adamım.
Afiyet olsun gençler. Kaç para ödediniz buna? 60 avro. Ne kadar yapıyor? 2100 lira. <laughs> Demin şunu öğrendik. Kredi kartıyla metrodan direkt geçiş yapabiliyorsunuz. Yani kartınızı direkt okutmanız yeterli oluyor bilet almak için. Şu an metro geldi, koşturuyorum. Yetişmemiz lazım. Vallahi zor yetiştik metroya. <laughs> Koştur koştur. Hemen hareket etti ya. Yoksa bunlar beni burada bırakır giderdi, ben eminim. Havaalanına geldik artık. Dönüş yolundayız. Bu güzel tatili bitirmek üzereyiz. Şimdi bagaj için sıraya gireceğiz yine. Pasaport kontrolden geçtik. Ama uçağın kalkmasına, daha doğrusu kapıların kapanmasına 5 dakika kaldı. <laughs> Ulan <laughs> geç kaldık yemin ediyorum gene. Mahvolduk. <laughs> Nefes nefese. Son anda uçağa yetiştik. Böyle bir şey yok. Tax free alacağız diye bildiğin uçağı kaçırıyorduk. Nefes nefese kaldık. Evet. Welcome to İzmir.